Değerli basın mensupları, teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı. Tarihimizin en büyük afetlerinden birini yaşıyoruz. Dün meydana gelen depremler sonrasında hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kere daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar diliyoruz. Devletimiz tüm kurumlarıyla, birimleriyle seferber olmuş ve vatandaşlarımızın imdadına yetişmek için gece gündüz çalışıyor. Gönüllü vatandaşlarımız ve sivil toplum örgütleri de aynı şekilde takip ediyorsunuz sahada. Biz de Dışişleri Bakanlığı olarak kurumlarımızın ve milletimizin bu çabalarına destek vermek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Covid ve Ukrayna'daki savaş ve diğer Afganistan'daki gelişmelerden sonra tahliyeler için daha önce oluşturduğumuz koordinasyon ve destek merkezimizi hemen faaliyete geçirdik. Ankara'daki AFAD Kriz Merkezi'ne 4 büyükelçimizi görevlendirdik. Diğer taraftan yurt dışından çok sayıda mesajlar, telefonlar geliyor. Aynı zamanda yardım teklifleri geliyor. Şu ana kadar 76 ülkeden yardım teklifi geldi ve 14 uluslararası kuruluştan aynı şekilde yardım teklifi geldi. Bu yardımların da gerek yurt dışından gerekse Türkiye'ye geldikten sonra koordine edilmesi önemli. Bu amaçla Adana'ya 2 büyükelçimizi görevlendirdik. Maalesef Hatay'daki büyükelçimiz halen enkaz altında, yıkılan binada, oturduğu bir bina, 13 katlı bir bina, yeni bina yıkıldı. Oraya da bir büyükelçimizi görevlendirdik. Yine Gaziantep'e büyükelçimizi gönderdik. Diyarbakır temsilciliğimiz açık. Yurt dışından gelen özellikle arama kurtarma ve acil sağlık ekiplerinin bu bölgelerde koordineli bir şekilde görevine başlaması için arkadaşlarımız da başta AFAD olmak üzere ilgili kurumlarımıza destek veriyorlar. Şu ana kadar 36 ülkeden 3000'den fazla 3319 arama kurtarma personeli sahada, 7 ülkeden de aynı şekilde ilave ekipler planlanmıştır. İntikal için, hızlı bir şekilde intikal için gerekli çalışmaları yapıyoruz. Bugün Belçika Dışişleri Bakanı aradı. İkinci tip Sahara Hastanesi kurmak için büyük bir ekiple gerekli materyalleri göndereceklerini söylediler. Diğer taraftan yurt dışından aynı yardımlar da gönderiliyor. O yardımların da koordine edilmesi için elimizden gelen desteği veriyoruz. Çok sayıda mevkidaşım telefonla ya da mesajla taziyelerini ilettiler. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz 7 günlük yas ilan ettik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Kosova'da da yas ilan edildi. Ayrıca NATO, Türk Devletleri Teşkilatı gibi farklı teşkilatlarda da yine bayraklar yarıya indirildi. Bu dayanışmalar için kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii bu sahada çalışmalar devam ederken arama kurtarma, yine kurtulan vatandaşlarımızın, yaralı vatandaşlarımızın tedavi için, evi yıkılan vatandaşlarımıza barınma, yiyecek, içecek, iaşe sağlanması için de tüm kurumlarımız seferberlik halinde. Deprem bölgesinde ne kadar imkan sağlandığına dair açıklamaları Sayın Cumhurbaşkanımız ve Cumhurbaşkanı Yardımcımız açıkladılar. Sahadaki bakan arkadaşlarımız da açıkladılar. Fakat deprem bölgesinin dışında da farklı şehirlerimizde vatandaşlarımıza bu imkanları, barınma imkanlarını sağlamak için de Cumhurbaşkanımızın başkanlığında yapılan dünkü toplantılarda bir çalışma başlattık. Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Ersoy Malatya'da sahada bir taraftan bu çalışmaları koordine ederken diğer taraftan özellikle Antalya, Muğla bölgesinde, Mersin bölgesinde şu anda kapasitesi elverişli otellerde de vatandaşlarımızın barınması için gerekli çalışmaları yaptılar, koordine ediyorlar. Biz de kendilerine destek oluyoruz. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla da bu sabah Antalya'ya geldik. Antalya'da 3 ayrı toplantı gerçekleştirdik. Sabah Lara Kundu bölgesinde turizmcilerimizle bir araya geldik. Daha sonra Manavgat'a geçtik ve Side bölgesinde tüm turizmcilerle bir araya geldik. Daha sonra da Alanya'ya geçtik ve Alanya'da da yine kalabalık bir heyetle, otel sahipleriyle bir araya geldik. Sayın Valimiz, burada Antalya'da da bir turizm merkezimiz var. İlgili arkadaşlarımız, kurumlarımız yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Ve bugünkü yaptığımız bu toplantılar neticesinde bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın da vurguladığı gibi 50 binin üzerinde bir yatak kapasitesine ulaştık. Vatandaşlarımızın deprem bölgesinden gelip kalabilmesi için. Ayrıca kamu kurumlarımızın da misafirhaneleri var biliyorsunuz. Bunların hepsini de yine depremzedelere ayırdık. Yaklaşık 4380 yataktan bahsediyoruz. Ve vatandaşlarımızın bugünden itibaren Antalya'da bu otel sahipleri olsun, gerekse devletimizin imkanları olsun, verilen bu imkanlarda otel gelip yerleşme imkanına sahip olacaklar.
Ben özellikle burada tüm turizmcilerimize canı gönülden teşekkür ediyorum gerçekten. Özellikle AKTOP, yani çatı kuruluşları var biliyorsunuz Antalya'da. Yine Manavgat bölgesinde MASTOP, Alanya bölgesinde Altip, yine Kemer bölgesinde de ilgili kuruluşumuz hepsi yoğun çaba sarf ettiler. Ve bu arkadaşlarımızla birlikte bu toplantıları koordine ettik. Tüm turizmcilerimize teşekkür ediyoruz. Bazıları şu anda otelleri açık. Otellerin müsait olan kapasitelerini depremzedelere ayırdılar. Birçok otelde özellikle Kemer bölgesinde, Manavgat bölgesinde ve Alanya bölgesinde kış sezonu sebebiyle kapalı. Ama birçok işletme sahibi otellerini bir iki gün içinde, hatta bazıları yarın açacaklar. Temizlik vesaire, işte kazan dairesinde suyun ısıtılması gibi zaman alacak, bir gün iki gün zaman alacak ya da bazıları tadilatta birkaç gün sonra faaliyete geçecek. Yani otellerini depremzedeler için açacaklar. Orta vade ve uzun vadede de yine eğer barınma ihtiyacı olursa neler yapabileceğimizi de bugün gerek kurumlarımızla gerekse işletme sahipleriyle görüştük. Güzel fikirler geldi. Onların üzerinde de çalışacağız ama şu anda acil olan barınma ihtiyacı olan vatandaşlarımıza Antalya'mızda yine diğer Muğla, Mersin gibi şehirlerimizde bu imkanları vermektir. Tabii burada en çok sorulan soru şu: nasıl vatandaşlarımız gelecek? Tabii vatandaşlarımızın bu bölgeye intikal için ya da diğer işte şehirlere intikal için gerekli çalışmaları da yapıyoruz. Otobüslerle, uçaklarla. Mesela bu akşam insani yardım götürecek, Antalya'dan kalkacak uçakların dönüşte yine Antalya'ya gelmek isteyen bu çerçevede vatandaşlarımızın getirilmesi için de bir planlama yapıldı. Bu planlamalar yapılacak. Burada önemli olan depremzede vatandaşlarımızın kendi illerinde biliyorsunuz kriz merkezleri var, AFAD var ve bu bünyede de barınma ile ilgili birimler var. Buraya kaydedilmesi, isimlerin bildirilmesi, hemen o isimler Antalya'da kurulan kriz merkezinde de yine Kültür ve Turizm Bakanlığımızın il temsilciliği, yani il müdürlüğü ve yine Gençlik ve Spor Bakanlığımızın buradaki teşkilatının da içinde olduğu bir birim, o arkadaşlarımız da yönlendirecekler, planlamaları yapıyorlar. Gerek devlet kurumlarının misafirhaneleri, gerekse biraz önce bahsettiğim otellerde vatandaşlarımızı burada ağırlamaktan tüm Antalyalıların da büyük bir memnuniyet duyacağını görüyoruz. Gerçekten büyük bir dayanışma örneği gösterdiler. Bizleri de duygulandıran Açıklamalar da yaptılar ve ileride ihtiyacı olursa bu kapasiteyi daha da arttırabileceğimizi bugünkü yaptığımız toplantılarda görmüş olduk. Ben tüm kurumlarımıza ve özellikle de işletme sahiplerimize ve de yine BETÜYAP'ı söylemeyi unuttum. BETÜYAP da bunun içindeydi. Onlara da çok çok teşekkür ediyoruz. Yine biraz önce 36 ülkeden ekiplerin geldiğini söylemiştik. Diğerlerini de planlıyoruz. Her zaman olduğu gibi Türkiye'ye ilk intikal eden ekip Can Azerbaycan'dan Sayın Cumhurbaşkanı Aliyev'in gönderdiği ekipti. Hemen depremin ilk saatlerinde Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun kardeşimiz de Cumhurbaşkanı Aliyev'in talimatıyla bizleri aradılar. Ve zaten hazırlıklara başlamışlar. Saat 11 gibi Azerbaycan saatiyle yola çıkmıştı. Daha doğrusu Azerbaycan saatiyle 12, Türkiye saatiyle 11 gibi ekibi gönderdiler. Hepsine canı gönülden teşekkür ediyoruz.